Merhabalar, ben Mengerler Davutpaşa Yetkili Servisinden Satış Sonrası Hizmetler Müdürü Ersan Nizam. Bugün size yaz ve kış lastikleri arasındaki farkları ve doğru mevsimde doğru lastiğin kullanılmasının önemlerini anlatacağım. Araçlarımızda kullandığımız lastikler mevsimlere göre farklı performans sergilerler. Yazın hava sıcaklığının 20 derecenin üzerinde seyrettiği ve yağışlar azaldığı için yaz lastiklerinde fazla bir su tahliye kanalı bulunmaz. Bunun yerine daha geniş viraj pedleri ve frenaj bandı bulunur. Hamur olarak incelediğimizde ise yaz lastiklerinde daha az silika bulunur. Silika maddesi lastiğin su ile temas ettiği zeminlerde tutunmasını arttırır ve düşük sıcaklıklarda hamurun sertleşmesini önler. Buna ek olarak kış lastiklerinde fazlaca bulunan su tahliye kanalları su ve kar gibi malzemeleri daha hızlı tahliye ederek lastiğin asfalt ile olan temasını arttırır. Özetleyecek olursak yaz lastiğini kışın kullandığımızda yetersiz su tahliye kanalları ve sertleşmiş bir hamur ile sürüş güvenliğimizi tehlikeye atmış olacağız. Yazın kullanılan kış lastiklerinde ise hem yetersiz bir yüzey temas alanı hem de sıcaklıkla beraber gelen virajlarda desen geometrisinin bozulması gibi problemlerle karşılaşacağız. Her iki senaryoda ise olması gerekenden daha düşük yol tutuş ve daha uzun frenaj mesafesiyle karşılaşacağız. Kendimizi ve çevremizdekileri tehlikeye atmamamız için size doğru mevsimde doğru lastik kullanmanızı öneririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sizlere sağlıklı ve sosyal mesafeli günler dilerim. Maskelerimizi takmayı unutmayalım.